Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Veteriner Hekim İsmail Kanburoğlu. Çokça sorduğunuz konulardan biri gezen tavuk, gezen tavuk. Binlik bir sistem bugün yapmaya kalksam neye mal olur, ne kazanırım, güncel haliyle anlatır mısın sormuşsunuz. Tabii ki anlatacağım. Can abinin işletmesine geldik. Burada kendisiyle röportaj yaptık. İşletmesi prefabrik bu arada söyleyeyim. Ee, çadır prefabrik, bu tamamen maliyetle alakalı bir şey arkadaşlar. Ee, Can abi prefabrik yapmak istemişti o zaman. Prefabrik yaptı. Ben burada çadır anlatacağım. Prefabrik içinde tabii ki bilgileri de vereceğim sizlere. Şimdi arkadaşlar günümüz koşullarında videoyu yirmi yedi Kasım iki bin yirmi beş tarihinde çektiğimi tekrar tekrar hatırlatmak istiyorum. Çünkü videoları izleyip de e, abi şu paraymış diye soruyorsunuz, en azından güncelini bilin. Şu anda bin kapasiteli bir gezen tavuk işletmesinin yediye yirmi çadırı, işletmenin otomatik yemlikleri, bakın görüyorsunuz otomatik yemlikler, sulu katları, kapaklı follukları, efendime söyleyeyim tavuklarıyla beraber yapmaya kalktığınızda, almaya kalktığınızda size maliyeti sekiz yüz elli bin lira arkadaşlar. Bütün her şeyi içinde anlattım paket halinde. Şimdi bunu prefabrik yaparsam prefabrik binlik için biraz maliyetli. Can abim prefabrik olsun benim olsun diye yaptı. İyi ki de yapmış, gayet de güzel işletmesi. Çadırda bu şekilde maliyeti, güncel olarak maliyeti. Peki ben binlik bir işletme kursam, gezen tavuk işletmesi yapsam, hazır Can abide de çekim yaptık. Burada maliyetlerini de dinledik. Ee, neye mal oluyor, ne kadar yemiyor hayvan, işte efendime söyleyeyim e, ne kadara satıyor şeklinde. Yumurtadan gidelim arkadaşlar. Can abiden gidiyorum örnek olarak. Yumurtanın adedini yedi liraya satıyorum diyor. bin tane tavuk, dokuz yüz tane yumurta, altı bin üç yüz lira günlük yumurta cirom olacak arkadaşlar. Can abi gibi pazarlarsanız, Sakarya'daki Serdar abi gibi pazarlarsanız iki yüz kırk liradan satarsınız sekiz lira mesela. Onda da bu sefer ne olur? Ee, yani tamamı perakende satıyor çünkü o. Can abi toptan yapıyor. Ee, sekiz kere dokuz yetmiş iki yedi bin iki yüz lira olur gibi. Bir kenara yazdık. Biri yedi bin iki yüz lira, biri altı bin üç yüz lira. Aradaki farkı bilin diye söylüyorum. Şimdi yem maliyeti arkadaşlar yüz otuz gram gezenlerde biliyorsunuz daha önce anlattık. Kafesten daha fazla yem tüketiyorlar. Ee, yirmi lira yem maliyeti var. Ee, yirmi lira kilogram maliyeti var. yirmi çarpı bin çarpı yüz otuz dediğimizde iki bin altı yüz liralık bir yem tüketimimiz var. Burada arkadaşlar bu işletme aylık beş bin liralık kiraya tutulmuş bir işletme. Bunu güne böleceğiz. Ee, burada işletmenin viyol masrafları var. Elektrik masrafı var. E, vitamin mineral masrafları var. Bunları eklediğimizde günlük gitti geldi ıvırı zıvırıyla arkadaşlar iki yüz iki yüz, e, iki yüz iki yüz elli liraları bulur. Hadi biz üç yüz lira diyelim. Yani iki bin altı yüz, iki bin dokuz yüz, iki bin sekiz yüz gibi bir günlük masrafınız olur. altı bin üç yüz liralık da bir geliriniz var eğer Can abi gibi toptan yaparsanız veya tamam perakende Serdar abi yaparsanız yedi bin iki yüz lira olur. Toptan yaptığınızda arkadaş, toptandan da kastım toptancı değil ha, yanlış anlamayın sonra kalkıp toptancıya veriyorum diye zannetmeyin. beş koli, on koli, beş koli, on koli şeklinde hızlı dağıtım olsun diye arkadaşlar.
E ne olur? altı bin üç yüz eksi iki bin dokuz yüz, altı bin üç yüz eksi üç bin gibi üç bin üç yüz, üç bin dört yüz lira, yani otuza çarptığınızda yüz bin lira. Perakende yaptığınızda arkadaşlar yüz otuz yüz kırk bin lira kadar çıkabilirsiniz. Ama burada şunu söylemeye çalışıyorum sizlere. Arkadaşlar ne yaparsanız yapın ürünü doğru pazarlamak zorundasınız. Bakın gezen tavuk yumurtasının amacı bu ürünü doğru şekilde pazarlamak, doğru şekilde anlatabilmek. Sakın ola sakın bu ürünü marketteki kafes yumurtasıyla fiyatları karşılaştırmayın. Bir ürünü karşılaştırırken gezen mi? O zaman gidin marketteki gezene, ondan sonra bunun fiyatına bakın. Emin olun tazecik üreticilerimizden gezen tavuk yumurtasını marketteki yumurtalardan çok daha ucuza, çok daha taze alırsınız. O yüzden direkt üreticileri tercih edin. Bu tarz üreticilerimiz var. Görüyorsunuz, videolarını da çekiyoruz. İsteyenlere nerede yaşıyorsa iletişim bilgilerini de vereceğim arkadaşlar. Tek tek WhatsApp'tan yazın. Ben İstanbul'da şuradayım, nereden bu yumurtayı alabilirim? Ben telefon numarasını açacağım, alın. Tamam mı? Bak bunu da sözünü veriyorum size. En azından taze ürüne ulaşırsınız. Ee, bu şekilde arkadaşlar binlik bir işletmenin şu anda maliyeti ve kazancı. Ee, prefabrikte dediğim gibi prefabrik binlik için şu günümüz koşullarında biraz maliyet açısından biraz pahalı. Ama yine sorarsanız söyleriz prefabrik olduğu zaman ne olur diye. Binası pahalı çünkü. Ama dediğim gibi binlikte soğutma bedi, fanı, işte otomatik yemlikleri, tavukları bugünün maliyeti de sekiz yüz elli bin lira. Onu söyleyebilirim çadırda. Ee, yine hangi konuda video çekmeyi isterseniz aşağıda yorumlarda yazın arkadaşlar. Bu tarz işletmelerime gidip ondan sonra maliyet ve gelir gider videolarını anlatmayı tercih ettim. Hem günceli görmüş olun diye hem de onların güncel haliyle ne yapıyorlar, ne ediyorlar, ee, onları konuşturmak istedim diyorum ve bir sonraki videoda görüşene kadar şimdi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.